Merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki dersimizde abstract metotlardan bahsettikten sonra interface'lere bir başlangıç yapmıştık. E, interface'ler de e, yine yazdığımız bu programda oluşturduğumuz objelerin gerçek dünyaya ait bazı özelliklere sahip olmasını e, sağlamamıza yardım ediyordu. Nedir işte gerçek dünyada da bazı objelerin, bazı class'ların e, belli başlı ortak özellikleri vardır. E, mesela işte e, katıların e, bazı davranış şekilleri vardır ve bunlar ortaktır. E, tamam, katı obje olarak e, bir üst sınıfı extend edebilirler. Fakat e, Java'da daha önceki dersimizde bahsettiğimiz üzere sadece tek bir class extend edilebiliyor. E, mesela burada hiyerarşi diyoruz ya, e, daha alt sınıflar da oluşturabiliriz elbette. Bunlar mesela bunu extend ederler. Diğerleri e, daha da uzatabiliriz, bunu dallandırabiliriz. Fakat her bir buradaki yaptığımız karenin sadece tek bir üst e, hiyerarşik yapıda bir üstü olabilir. Sadece tek bir üstü olabilir. E, Java'da e, sadece e, tek bir parent'ı oluyor demiştik. Birden fazlayı desteklemiyor. Java'da e, birden fazla parent'a alternatif olarak bir interface yapısı sunuyor bizlere. Interface dediğimiz yapı ise e, bu class'ların içerisine bazı ortak metotlar, ortak abstract metotlar sağlanmasını e, sağlıyor. Garip bir cümle oldu bu. Neyse. E, yani burada belirtmiş olduğumuz bazı metotları bu class'lara dahil ediyor. O class'ların içerisinde yeniden tanımlanmasını mecburi tutuyor daha doğrusu. E, şimdi bakacak olursak burada bir Bil adlı interface oluşturduk. Ee, mesela nasıl düşünebiliriz? Öğrenciler için bir class oluşturmuştuk biz. Bu Bil de bilgisayar kullanabilme özelliğiyle ilgili olsun. Yani bu öğrenci kategorilerinden mesela işte fen öğrencilerinin bilgisayar yeteneği de mecburi olacak, bulunması gerekiyor olacak mesela. Bunun için Bil interface'inin içerisine de bazı metotlar ekledik. Bu metotları burada tanımlayamıyoruz. Bunlar abstract metotlar olmak e, zorunda. E, tabii metot tanımlarken e, her zamanki gibi e, metot tanımlamasında yaptığımız gibi mesela buralara e, bazı şeyler de ekleyebiliriz. Parametreler. Return type'ını da değiştirebiliriz e, interface'te. E, bu şekilde metotlar yazmamızda sorun yok. Fakat yapamadığımız tek şey bunlar abstract metotlar oldukları için içlerini e, burada dolduramıyoruz. Fakat içlerini başka yerlerde doldurmamız gerekecek. Nerede diye düşünürseniz de bu interface'i implement eden, yani kullanan, içerisini dolduran class'larda. Mat öğrencisine gelelim. Şimdi extends O G R demiştik. İsterseniz deneyebiliriz mesela extends O G R. O G R'nin yanında bisikleti extend edebilir mi?
Burada gördüğünüz gibi e, olmuyor. Hani e, zaten extend bir şey yazdıktan sonra eğer e, virgül koyarsanız doğrudan hata verecektir. Implement diyoruz ve bundan sonra gördüğünüz gibi mor olarak da algıladı. Implement edeceği interface'in adını yazıyoruz. Interface'in adı bil. Şimdi tamam, bunu yazdıktan sonra mat O G R'de yine bir problem var. Unimplemented metotları eklememiz gerekiyor. Aynı O G R'nin içerisine e, bazı abstract metotlar, daha doğrusu tek bir abstract metot ekledikten sonra olduğu gibi. Otomatik olarak oluştur deyince gördüğünüz gibi bilgisayarda yaz ve bilgi metotları burada e, override şeklinde bulunuyor. Şimdi burada içini doldurmak olsun hadi. System out e, print diyelim. E, yazdım desin. Burada bilgi e, A ile B ile ilgili bir işlem yapalım. Onun sonucunu döndürüyor olsun mesela. Böyle bir şeyler yapsın mesela. Şimdi biz e, O G R deneye gidecek olursak çok fazla karmaşık olmasın. İsterseniz şunlardan kurtulalım. Çalıştırdığımız zaman şu an bir problem yok. Ee, biz neyi yapmıştık? Mat öğrencisine e, bil e, interface'ini implement ettirdik. Mat öğrencisi burada O iki idi. Mesela e, burada yazmaya çalıştığımız zaman neydi? Bilgisayarda yazdı sanırım. Bu metodu yine e, görmüyor, tanımıyor. Üzerine geldiğimiz zaman yine at cast var. Mat öğrencisi olduğunu buna <clears throat> söylüyoruz ki mat öğrencilerinde çünkü bilgisayarda yaz, yaz metodu var. Aynı az önce burada bulunan metotlarda olduğu gibi. Ve çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi konsolda e, yazdım satırını görüyoruz. E, şimdi e, fen öğrencisine de ekleyelim bu özelliği. Implement bil diyelim. Ve fen öğrencisini tıklayarak unimplemented metodları eklesin. Buna da system out print ln ekleyelim. Bu da tamam tamam yazdım desin. Birazcık farkı olsun mesela. Bu da bilgide mesela daha farklı bir şey yapsın. Ve onun sonucunu döndürüyor olsun. Ee, O G R deneye gelecek olursak fen öğrencisi olan O bir nokta e, bilgisayarda yaz dersek eğer, şuradan alalım.
Ee, yine bir casting ekleyeceğiz. Typecast fen öğrencisi olduğunu belirtiyor olacağız. Aynı öncekinde olduğu gibi burada tabii ki e, cast ettiğimiz objenin gerçekten de O birin fen öğrencisi olduğunu garanti ediyor olabilmemiz gerekiyor. E, şimdi tamam, bilgisayarda yaz metodlarının o implement, e, o interface'i implement eden bütün class'larda bulunmasını sağladık. Birden fazla interface'i de implement edebilirdik. Mesela bil dedik ya, burada yeni bir interface ekleyelim hemen. Bir süre kontrolü de yapalım. Ee, bu da mesela çiz interface'i olsun. Çizimle ilgili bir şeyler yapabildiğine dair olsun. Ee, public void çiz metoduna sahip olsun. Tabii bu bir abstract metot olduğu için, interface'in içerisinde yer aldığı için bunu burada doldurmuyoruz. Ve çizmesi gerekenler de fen öğrencileriyle e, psikoloji öğrencileri olsun. Implements bil ve çiz dedim. Gördüğünüz gibi birden fazla in, interface'i implement edebiliyoruz. İstediğiniz sayıda interface'i implement edebilirsiniz. Bilden kaynaklanan bazı metotların içini doldurduk. Ee, çizden kaynaklanan bazı metotların da, daha doğrusu tek metot olan çizin içerisinde doldurmamız gerekiyor. Ee, tamam tamam çizdim desin. Ve burada da e, psikoloji öğrencisi de herhangi bir şeyi implement etmiyordu. Implement dedim. E, çiz dedim. Ve buraya da biz e, implement edilmemiş metotları eklememiz gerekiyor. Çizi override ediyoruz. Bu da çizerim abi desin. O da garip oldu biraz, çizerim abi falan diyor. Şimdi O G R deneye geri dönelim. <clears throat> Ee, psikoloji öğrencisi olan O üç çizebiliyordu. Aynı zamanda fen öğrencisi olan O bir çizebiliyordu. Ee, bunlar da tabii typecasting yapmamız gerekiyor olacak. Fen öğrencisi ve e, ne öğrencisi? Psikoloji öğrencisi. Daha doğrusu yukarıdaki psikoloji öğrencisi olduğunu belirtmemiz için. Burada çalıştırdığımız takdirde gördüğünüz gibi tamam tamam yazdığımı gördük. Üst satırlarda çizerim abi ve tamam tamam çizdiğimi de görüyoruz. Yani e, bunlar çalışıyor herhangi bir sorun olmadan. Şimdi yukarıda bu üçünü de öğrenci olarak tanımlamıştık. Yani O G R objeleri bunlar demiştik. E, bunları benzer bir şekilde ne yapabilirdik? Hepsi fen öğrencisi, mat öğrencisi, psikoloji öğrencisi derdik. O zaman şu alt taraftaki e, castinglere hiç gerek kalmazdı. E, doğrudan bunlar zaten E, Fen O G R, Mat O G R, P C O G R class'larına ait objeler olduğu için herhangi bir şey değişmedi zaten sonuçta. Yazma usulümüz değişmiş oldu birazcık. Bu şekilde de yapabilirdik. Şu an süreyi bir bakalım. <clears throat> Bunun dışında fen O G R demiştik hani. Buraya bil de diyebiliriz. Yani bunun bil interface'ine ait bir obje olduğunu söyleyebiliriz. Fakat gördüğünüz gibi bu durumda e, yine burada doğrudan çağırırken birazcık problem oluyor. Casting eklememiz gerekiyor yine. Gördüğünüz gibi ad söylemesi için otomatik olarak casting eklediğim zaman e, burada O G R olduğundan bahsetti. Fen O G R de diyebilirdi. Fakat ad söyleme metodu O G R'nin içerisinde yer aldığından dolayı bu şekilde demesinde bir sorun yok. Şuraya dönecek olursak ad söyle şurada yer alıyor. Oradan buraya da aktarılıyor ama ad söylemek için hani şuraya ait bir obje olduğunu bilsek bize yetiyor. Şimdi mat öğrencisini de e, bile alabiliriz. Psikoloji öğrencisini çize alabiliriz. Bu şekilde mesela castingleri ekledik. E, bu şekilde yazdığımız takdirde gördüğünüz gibi O üç için çizde bir sakınca yok. Çünkü onu bir çizim çiz interface'inin e, type'ında belirlemiş olduk. Yani O üçün type'ı üç şey olabilir. O G R olabilir. Çünkü içine koyduğumuz P C O G R O G R'yi extend ediyor. P C O G R olabilir. Zaten sağ taraftaki obje P C O G R olduğu için. Veya çiz olabilir. Çünkü P C O G R çiz interface'ini implement ediyor. Yani bu şekilde mesela mat O G R için de bil dedik. Ee, isterseniz ha, tamam. Bil dediğimiz için bil interface'ine ait olduğu için burada aşağı satırlarda gördüğünüz gibi O bir ve O ikiyi bilgisayarda yaz dediğimiz zaman sorun olmadı. Fakat O birin aynı zamanda çizebildiğini belirtmemiz için burada fen öğrencisi olarak ekledi. Buraya çiz de yazabilirdik isterseniz. Çünkü çiz interface'inin e, type'ını verirsek de O bire çizebiliyor olacaktı. Çalıştırdığımız zaman da herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi bu e, interface yapısını sağlayaraktan biz bir hiyerarşi oluşturduk. E, tabii mesela burada verdiğimiz interface'i daha alt kademelerden class'lar da implement edebilirler. Ve e, daha farklı interface'leri de implement edebilirler. Bu tamamen işte e, projemizi kategorilere ayırmamıza, biraz daha organize bir şekilde e, çalışmamıza e, yardım ediyor.
E, ve e, proje tek kişi tarafından yapılıyor bile olsa, e, mesela tek başınıza çalışıyorsunuz tamam, ama bütün yazacağınız class'ları e, aynı günde, aynı haftada bitirmeniz mümkün olmayabilir. İleriye yönelik de e, bazı yapıları oluşturmak isteyebilirsiniz. Mesela ne olabilir işte? E, arabalar olsun. Araba üst class'ını extend edecek her model. Bunun dışında bazı özellikler olabilir. Mesela klima özelliği olan arabalar için işte klima interface'i yaparsınız ve klima çalıştır metotlarını implement edenler otomatik olarak o metoda işte ortak bir özellik olarak sahip oluyor olacak olur. Sonra ayrı bir test class'ında, main metodunuzun bulunduğu test class'ında da bunları test ederken diyelim bütün arabaların kliması olan bütün arabaların klimalarını test edeceğiz. Ee, orada bir döngü ayarlarsınız. O döngüde de sadece işte klima interface'ini implement eden araçların klimalara ait olan metotlarını çağırırsınız. Az önce burada e, nerede? Burada yaptığımız gibi mesela çiz interface'ine ait olduğunu belirttik. Burada bil interface'ine ait olduğunu belirttik. Mesela klima interface'ine ait olan objelerden o arabaları oluşturursunuz ve klima interface'ine sahip oldukları için, onu implement ettikleri için e, o bazı belli başlı metotları da, o abstract metotları daha doğrusu kendi içlerinde tanımlamış olacakları şartını da vermiş olursunuz. Eğer bir interface'in e, içindeki abstract metotları yeniden zaten override etmezlerse e, Java onu compile etmiyor. Burada e, boş da olsalar o metotları override etmek gerekiyor. Evet, abstract class dedik, abstract metot dedik ve interface dedik. Bunlar e, tamamen hani e, Java'nın programcılarına yönelik olarak onlara yardım etmek üzere olan tanımlanmış e, şeyler. Ve biz de bunları hiyerarşi oluştururken kullanıyoruz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.